Merhaba, sevgili psikoloğum Necati Karakaş. İlk etabıyla düşündüğümde e, hani e, insani ilişkilerdeki çıkmazlar, duygusal çıkmazlar, bir erkeğin bir kadını sevmesi, bir kadının bir erkeği sevmesi, evlilikler, aşk. Bunlarla ilgili düşünürken aslında insana biz sorarız, siyahı mı seviyorsun, beyazı mı seviyorsun? Aslında verdiği cevap kişiliğinin bir parçasıdır. Hangi yemeği seviyorsun diye sorduğumuzda aslında verdiği cevap kişiliğinin bir parçasıdır. Arkadaşlarını anlat dediğimiz zaman anlattığı şey aslında kişiliğinin bir parçasıdır. Bu parçalar birleşir, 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 birleşir. Seçimlerini, tercihlerini, davranışlarını, tarzını, e, hayat idealini, hayat şeklini bize anlatır. Bunu anlatırken hani e, narsizmle ilgili konuşuyoruz, mükemmelliyetçilikle ilgili konuşuyoruz. Birçok hani psikolojik handikapla ilgili konuşuyoruz ve bu handikaplar içerisinde hani insani iletişim problemleri aslında en problemli hal. Ee, insani karmaşalarımız iletişim kaynaklı. İnsani çatışmalarımız iletişim bozukluğundan kaynaklı. Bütün bunları derken her şeyi bizler düzeltiyoruz, her şeyi bizler yoluna sokmaya çalışıyoruz ama karşıdaki muhatabımızda arıza, problem varsa bir de onu düzeltme derdine düşüyoruz. Onu düzelteceğim derken kendimiz bozuluyoruz falan. Bir ortalık karışıyor, bir sıkıntılı durumlar ortaya çıkıyor ne yazık ki. Bizim sülalede bir Latif adında e, çocuk vardı. Tabii ki bu bir fantazi, bu bir olgu, bu bir olay, bu bir görmüşlük. Belki de bu bir e, hiç olmayan bir şey ama burada anlatmaya çalıştığım şey bir öykü. Bu e, derinlerde aslında her gün gördüğümüz bir öykü. Bizim sülalede Latif diye bir e, erkek çocuğu vardı. Güzel bir adamdı, yakışıklı bir çocuktu. E, herkes tarafından sevilirdi Latif. Herkes Latif'i e, görmek ister, bayramlarda ararlar, e, sorarlar. Gencecik bir delikanlıydı böyle, koç gibi yakışıklı bir çocuktu. E, herkesin yardımına koşardı. Yani biri markete mi gidecek? Latif torbaları taşımaya gel. Latif koştur koştur onların torbaları. Birini bir yere mi bırakacaklar? Hemen Latif'i çağırırlardı. Latif teyzengil şurada gel. Latif halangil oraya gidiyor. Hemen onu ara, arabayla bırakmaya giderdi. Onların her işine, her e, zor durumda olduğu zamanlarda onlara yardımcı olurdu. Her işlerine koşardı. Latif güzel bir adamdı. E, Latif e, insani yönü gelişmiş bir adamdı ama e, Latif'in bir sıkıntısı vardı. İşi gücü yoktu. Öyle çok hayattan da beklentileri, hani para kazanayım gibi hırsları da yoktu. Ee, ama sülalede el üstünde tutuyorlardı. Çünkü herkes Latif'i seviyordu. Herkesin ihtiyacını karşılıyordu. Herkesin e, işine gücüne koşuyordu, yardımına koşuyordu. Latif güzel bir adamdı.
Derken aradan zaman geçti. Latif iyice büyüdü. Bir delikanlılıktan işte kocaman bir adamlığa dönüşürken bir kıza aşık oldu. Ve çok güzel bir kız diyerekten geldi. Çok güzel bir kızla e, tanıştım. E, muhabbet ediyorum, ilişki yaşıyorum, evleneceğim galiba falan. Derken çok geçmedi. E, Latif'in düğün davetiyesini elimize aldık. Latif e, çok mutluydu. Yani hayallerindeki kızla işte onun kanayan taraflarını, eksik taraflarını kapatacak bir kızla e, evleniyordu. Latif e, çok mutlu olduğu için e, sülalede herkes de çok mutluydu. Hepimiz çok mutluyduk. Ha, Latif evlenecek, mutlu olacak. Evleneceği kız bir edebiyat öğretmeniydi. Okulu birincilikle bitirmiş. E, akademik kariyerleri, yüksek lisansı falan her şey yerinde. E, Latif'in anlattığına göre bilgi abidesi. E, gösterişli, civcivli bir kız. Biraz da hani güzelliği falan da var. Aa süper, Latif çok mutlu. Bizler de çok mutluyuz. Latif'i çok seviyoruz. Derken e, evlendiler. Evlenirken arada huysuzluklar, arada böyle e, akraba ilişkilerindeki çatırdamalar falan derken Latif bizden bir uzaklaştı. Latif bizden bir ayrı düştü. Ve merak ettik. Hani gidelim e, ya Latif ne yapıyor? Nasıl hayatı falan. Ki e, altı yedi aylık evlilik durumları oluyor. Gittik Latif'i görmeye. Latif tedirgin. Latif'in gözleri sürekli böyle açık. Ha Latif ne oldu? Nasıl gidiyor evlilik? Anlat bakalım, mutlu musun? Evliliği sevdin mi falan. Yani sevdim ama işte ne oluyor? Hani bir, bir mutsuzluk var Latif'te. Dedim ki yani hani bak bir sıkıntın varsa söyle. Abim psikolog. <laughs> Yardımcı olsun. <laughs> Hani seni mutsuzluğundan kurtarsın falan. Derken e, hani e, yenge geldi. Hani evlendiği kız geldi falan. Şimdi edebiyatçı, ben de severim edebiyatı. Bir muhabbet edelim istiyorum. Yani hani e, nasıl gidiyor durumlar falan. Hani Fuzuli'den muhabbet açıyorum. Konuşmuyor. Ee, işte ne bileyim Nedim'den laf açıyorum. İşte aruz vezni Türkçe'de nasıl kullanılır hocam siz bilirsiniz bu işleri falan, böyle oldukça e, statüsel tavırlar, hani saygınlık, sayın hocam falan. Hatun hiç muhatap olmuyor. Hani böyle cevap verirken yarım ağız cevaplar falan. Ondan sonra Latif'e döndüm. Bak dedim, bu kız dedim bir sıkıntılı duruyor. Latif yani e, evlilik nasıl gidiyor bir anlat kurban olayım falan. Latif anlattı öyküsünü. Yani ya dedi tam da dedi ya çok mükemmelliyetçi, çok titiz takıntıları var. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sürekli bir ya dedim hani e, insanın e, yani bu evlilik biraz böyle e, derin kopar ve oraya bir deri e, e, yapıştırırlar, dikerler. O deri o diğer deriye, o senin vücuduna alışana kadar kızarır, morarır, kaşınır, acır. Ama hani belli bir yerden sonra o senin parçan olur. Yani bunlar olur. Hani çok üzerinde durma, daha yenisiniz falan filan derken e, bunlar hayatlarını devam ettirdiler ve Latif biraz daha mutsuzlaştı. Latif biraz daha karmaşık bir hale, bir böyle bilinmezliğe dönüştü. Hani Mevlana'nın bir şiirinde der, hani çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben, çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Yani Latif bir uzaklaştı. Uzaklarda bir yerde böyle bir uzak bir adam oldu. Latif'i ara ara görmeye gittik arkadaşlarla, akrabalarla. Nasılsın, iyi misin, nasıl gidiyor hayat falan. Çünkü Latif'i seviyorduk. Latif her zaman yanımızdaydı. Halimizi, hatırımızı sorardı. Üzüldüğümüz zaman yanımızda olurdu. Biz de Latif'in yanında olmak istedik. Derken Latif'i bir sokak kenarında denk getirdik. Dedi ki ya Latif nasıl gidiyor? Bak yani iyi görmüyoruz seni, bir sorun mu var? Anlat bize, yani belki bir çözüm bulabiliriz falan. Ya dedi çok mutsuzum. Neden mutsuzsun? Ya dedi hani beni öyle bir markaj altına aldı ki, beni öyle sıkıştırıyor ki gerçekten böyle patlama raddelerine geliyorum. E patlıyor musun? E patlıyorum. Patladıktan sonra ortalığı birbirine katıyorum ki ben e, yıllar boyunca Latif'in hiç öfke patlaması yaşadığını görmedim. Hiçbir şeyleri alıp yerlere attığını, birilerine ağır bir şekilde küfrettiğini hiç görmedim. Aslında Latif'in hiç küfrettiğini görmedim. Kibar bir çocuktu. Ve işte dedi kendimi kaybediyorum. Ondan sonra işte özür dile, kendime geldiğim zaman ya özür dileyim diyorum, bir gönlünü alayım diyorum. Trip, takıntı, naz, Allah'ım başım dönüyor. Hiçbir şekilde orta yolu bulamıyoruz. Sürekli bir şeyler talep ediyor. Şımarıkça davranıyor. Uçlarda bir şeyler. Dedim ya kız ağır narsizma barındırıyor gibi. Yani hani geçmişindeki bir ezikliği sende tatmin etmeye çalışıyor gibi. Latif nasıl olacak bu? Vallahi dayanamıyorum, sanıyorum boşanacağım. Latif'le konuştuğumuz zaman, Latif'in öyküsüne baktığım zaman diyorum ki Latif sen burada bir hata yaptın gibi. Yani ekonomik farklılıklar var, kültürel farklılıklar var. Latif güzel adamdır. Lise mezunu bir adam olmasına rağmen hani e, fark etmezdin. Bayağı bir üniversiteli zannederdin Latif'le konuşurken ama Latif'te bir bölünük ortaya çıktı o mutsuzluğa bağlı. O evde yaşadığı karmaşalar bir buçuk yıl, iki yıl oldu falan derken Latif iyice bir başkası oldu. Yani konuşmaya başlarken iki cümleden biri küfretme, iki cümleden biri isyan etme. Latif ne oluyor dedim, yani bu böyle olmaz, bir mutsuzluk var kardeş sende, yani hani iyi hissetmiyorsun sen kendini. Ya dedi bu beni sinir hastası yaptı, manyak oldum.
E dedim yani bu, bu mutsuzlukla devam etmez. Ne düşünüyorsun dedim. Ya ben ne zaman boşanacağım desem intihar ederim, kendimi atarım, kendimi yakarım diye deli deli hareketler yapıyor. En ufak bir tartışmada çıkıyor pencereden bağırmaya kalkıyor, çığlıklar atmaya başlıyor. Başıma kalacak diye korkuyorum. Dedim ya birlikte oluyor musunuz ya? Öpüyor musun sen bu kızı? Ne öpeceğim ya? Bir öpmeye kalkıyorum bir şeyler istiyor. O bana yaklaşıyor, benim canım istemiyor, geriliyorum. Büyük bir fecaat, büyük bir facia yaşıyordu aslında. En son Latif'e dedim ki Latif'cim yani mutsuzsun. Yani nasıl devam ettireceğim bunu? Herkes çocuk yap diyor. Çocuk yaptıktan sonra bu işler düzelir diyorlar. Dedim sakın öyle bir şey yapma. Eğer bunu yaparsan <clears throat> yarın bir gün o hukuk seni paramparça hale getirir ki parçalanıyorsun zaten. Yani bunu parçalanmadan hayatını devam ettirebilmen gerekiyor. Evlilik dediğin şey mutluluktur. Evlilik dediğin şey kendini rahat hissedebilme, güvende hissedebilmektir. Evlilik dediğin şey eksik yanlarının kapatılmasıdır. Evlilik dediğin şey kuşatılabilmektir. Latif dedi ki ya ne kuşatması ya. Güzel giyiniyorum kimin yanına gideceksin diyor. Çirkin giyiniyorum ne biçim adamsın. Yani sürekli sardırıyor Latife. Ee, ve en nihayetinde bir şeyi fark ettim ki hani kızın geçmişinde böyle bir e, dar alandan geniş alana çıkış var. Hani dar bir yerde olmanın psikolojisinden geniş bir alana çıkmanın bir psikolojisi var. Nasıl davranacağını bilmiyor. Ee, nasıl seveceğini bilmiyor falan. Aradan zaman geçti. Hani bir aile toplantısında Latif'in karısını gördüm. Nasılsınız dedim, iyi misiniz? Kadın böyle bir beğenmez davranıyor. Hani tepeden davranıyor. Latife dedim ki yani Latif'i ara ara böyle sinirli görüyorum. Bir sorun varsa yardımcı olabilirim. Bizim hiç kimseye ihtiyacımız yok. Böyle bir çığlık. Ah dedim Latif. <laughs> Allah rahmet eylesin. Ee, Latif yaşıyor. Latif'in öyküsünün devamını anlatmayacağım ama burada yoğun bir narsizma, yoğun bir karşı tarafı paramparça etme, yoğun bir karşı tarafa özellik, özellik alanı tanıyamama, yoğun bir karşı tarafı e, tahrik ve taciz etme, sıkıştırma, esaret duygusu. Anlatırken bile bir tabuta girmiş gibi, mutsuzluk içinde onun içinde çırpınan bir adam. İnsanlar birbirlerini mutlu etmek için sevmeli. İnsanlar birbirlerini hayatı güzelleştirmek için sevmeli. İnsanlar birbirlerinin eksikliklerini bulup eleştirmek, değiştirmek, sert davranmak, korkutmak için evlenmemeli. Narsismatik bir evlilikten bahsediyorum size. Hep benim istediğim gibi olacak diyen bir evlilikten. Karşı tarafın duygularını umursamadan sadece benim istediğim olacak diyen bir evlilikten. Bunlar hastalık. Bunlardan doğan çocuklar da problemli çocuklara dönüşecek. Sürekli mükemmelliyetçilik, sürekli en iyisi, dışarıya bir sevgi pozları, dışarıya bir sevindirik haller ama iç dünyada birbirlerini parçalayan.
Tecrübesizlik muhtemelen var. Geçmişten getirilen travmalar muhtemelen var. Ee, dar alandan geniş alana çıkmanın karmaşaları muhtemelen var. Ama Latif mutsuz bir hayat yaşıyor. Aslında bakarsanız yenge de mutsuz bir hayat yaşıyor. Yengeyle ne zaman bir muhabbet edecek olsak tepeden tepeden cevaplar veriyor. Sadece bana değil herkese. E, Latif'le ne zaman bir muhabbet edecek olsak hemen bir e, yengenin araması geliyor. Ya muhabbet ediyoruz, yenge iki on dakika sonra tekrar arıyor. Patolojik bir durum var işin içinde. Latif dedim sakat, korku filmi yaşıyorsun hayatım, kendine gel. <laughs> Latif karmaşık bir adam. Latif güzel bir adamdı. Değişik bir adama dönüştü ne yazık ki. Latif e, akraba mıdır bilinmez. Latif diye bir adam e, birebir gördük mü görmedik mi bilinmez ama narsismatik bir evlilikten bahsediyorum. Mutsuzluktan bahsediyorum. İnsanlar birbirlerine yapıcı davranmak zorundalar. İnsanlar birbirlerini mutlu etmeye çalışmaları gerekiyor. Mutlu olmadığım zaman ortalığı birbirine katarım. Kızdan Latif kıza boşanmak istiyorum dediği zaman kız kendimi öldürürüm, kendimi atarım diye pencerelere kendini atıp çığlıklar atıyor. Deli deli hareketler yapıyor. Yani yüksek lisansı, uzmanlığı, şusu busu olmuş bir statüden, eğitimden bahsediyorum. Yani insanlar ruhlarında mutluluk barındırmıyorlarsa mutlu olamıyorlar. Kendi başlarına mutlu olmanın kabiliyetini, kalitesini yaşayamıyorlarsa diğerleriyle işte Latif yakışıklı bir çocuktu ama işsizdi. Ama kız bunu biliyordu ve sonra Latif'i ezdi. Ben işte benim paramla bak, benim dediğimi yapacaksın, benim istediğim olacak. Latif'in tercih hakkı kalmadı. Latif mutsuzlaştı. Latif umutsuzlaştı. Latif kendi tercihlerini bulamadı. Kendi isteklerini bulamadı. Kendi dokusunu yitirdi. Kıza yaranmaya çalıştı. Çünkü kızın parası vardı. Kızın statüsü vardı, eğitimi vardı. Latif onunla aynı standartta değildi. Ama yakışıklıydı. Kız da Latif'i sevdiği için almadı zaten. Yakışıklı, vitrinimde güzel dursun, etrafa gösteririm. Ee, sözümden çıkmasın. Hani vardır ya o kadınlarda erkek sözünden çıkmasın tavrı. Ve en nihayetinde mutsuz bir evlilik. Çoluk çocuk olduğunda işler faciaya dönüşecek. Ee, ağır ağır kavgalar, ağır ağır felaketlere dönüşecek. O yüzden bizler mutlu olmaya odaklanmak zorundayız. Vitrinimde güzel dursun diyerekten, bu çok para kazanıyor diyerekten, bu işte bununla iyi, tamam, etraftaki herkes bunu onaylar, herkes onu çok sever. Latif şu anda akrabalarına gitmiyor. Bütün herkes tarafından sevilen, herkesin güzel gününde, mutlu gününde, zor gününde yanında olan Latif asosyal, evden çıkmıyor. Evden çıktığı zamanlarda da hani böyle renk değiştirmiş olarak çıkıyor.
Latif mutsuz bir hayat yaşıyor. Latif neden mutsuz bir hayat yaşıyor diye düşündüğümüzde olayı sadece insani boyutundan ele aldı. Mantık boyutunu, pratik hayat boyutunu düşünmedi. Olayın sadece duygusuna gitti. Dedi ki ya ben sevdim bu kızı. Güzel, akıllı, parası var, gücü kuvveti var, ayakları üzerinde durabiliyor. Latif evet ayakları üzerinde durabiliyordu ama bu kız kadar zengin değildi. Latif ayakları üzerinde durabiliyordu ama kendini geliştirmiyordu. Sürekli sevdiklerinin yanında onların yardımlarına koşmaya çalışıyordu. Latif kötü bir adam değildi. Latif kendini güncellemekten vazgeçti. Latif kendini bulmaktan vazgeçti. Latif bir kadında kendini bulabileceğini zannetti. Oysa Latif kendisinde kendisini bulabilirdi. Kendi serüveninde kendisini bulabilirdi. Evlilik onu kendi serüvenine götürmedi. Kendi kaderine götürmedi. Evlilik onu kızın mastürbasyonuna, kızı mutlu etme çıldırışlarına götürdü. Şımarık bir kızın hiç bitmeyen taleplerini tatmin etme arzusuna götürdü. Hareketine götürdü ve Latif mutsuzlaştı. Latif önümüzdeki yıllarda tükenmişlik sendromu yaşayacak. Ve tükenmişlik sendromu kliniğe yatış gerektiren bir durum. Latif gelecekte çocuklarına sizin için evli kalıyorum diyecek. Bir bahane bulacak o evlilikte kalmaya. Kadının deli deli hareketleri Latif'i bir yerden sonra zıvanadan çıkartacak. O yüzden diyorum yani bizler sevdiğimiz insanda birbirimizi tamamlayabiliyor muyuz? Huzur bulabiliyor muyuz? Bunlara bakmamız gerekiyor. Bizi işte ilk etapta her yönüyle işte sen harikasın, güzelsin, ben senin şu yönünü sevdim de birlikte oldum, aman senin yanında olayım başka bir şey istemem, huzurdan başka hiçbir şey istemiyorum, senin yanında olmak dünyanın en güzel şeyi diyen insanların bir gün sonrasında değişen tavırlarıyla dengesi kayan insanlar, kadın olsun erkek olsun fark etmez. İşte çok özel hissettirip tepelerde görüp de belli bir yerden sonra sürekli yargılamaların başlaması. Ee, sen harikasın deyip de belli bir noktadan sonra sürekli eksikliklerini aramak narsismatik hastalıkların hareketleridir. Narsismatik karmaşaların hareketleridir. Bizler mutlu olmak için sevmek zorundayız. Mutlu olmak için ilişkiler, birliktelikler, evlilikler yaşamak zorundayız. Mutlu değilsek bu aslında bir azaba dönüşüyor. Bizlerin kendimizi bulabilmesi gerekiyor. Bizlerin kendi öykümüzü, kendi serüvenimizi, kendi epik destanımızı yazabilecek kadar kendimizle barışık olmamız gerekiyor. Bizde işte her şey onun, her şey onun içine döndüğü zaman onu toprağa kadar seviyorum. İşte o onu sonsuza kadar seviyor. Bunlar hastalıklı, ezik cümleler. Ben onunla olmayı seçtim ve o benimle olmayı seçti ve birlikte bir hayat yaşayacağız. İşte budur mutluluk.
Diğerleriyle olma ihtimali varken benimle olmayı seçti ve ben diğerleriyle olma ihtimalim varken onu seçtim. Bu bir özgüven işidir. Yengeyle konuştuğumuz zaman kendini seviyor musun diye sormuş olsam <laughs> yengem diyecek ki harikayım ben. Ama iç dünyasında mutsuzum diye bağırıyor. Kendimden nefret ediyorum diye bağırıyor. Latif'in akrabalarıyla görüşmesine bile tahammül edemiyor. Yani bir mutsuzluk var. Bir derinlemesine bir karmaşası var. Ve bu karmaşa onu e, hırs içinde bırakıyor. Benim olmalı, benim yanımda olmalı. Değil. Latif'le on dakika muhabbet ediyoruz, on kere telefon çalıyor. Latif neredesin? Yani bir esaret yaşatıyor ona. Ve Latif bilgili değil, ne yapması gerektiğini bilmiyor. Çıldıya çıldırış, öfke patlamaları ya da boyun eğme arası yok. Dengeli bir duygu tepkimesi yok. O yüzden bu hayatı mutlu yaşamak zorundayız. Bu hayatı güzelleştirmek zorundayız. Sevdiğimiz insanla hayatı kolaylaştırmamız, hayatı güzelleştirmemiz gerekiyor. Çirkin insan etrafındakileri çirkinleştirir. Çirkin insan etrafındaki insanlara değersiz hissettirir. Çirkin insan yanındaki insanı kendi mastürbasyonunun parçası zanneder. O yüzden sevgili dostlar, hayatı güzelleştirmek, hayatı mutlu kılmak, sevdiğimiz insanları güzelleştirmek kendi ruhumuzdaki güzelliğin bir yansıması olacaktır. Ne diyelim, şimdilik durumlar böyle.